Efendim merhabalar. Ankara'da kritik saatler, sıcak gelişmeler yaşanıyor. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Bankası'na beklenmedik bir ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Şahap Kavcıoğlu ile görüşüldü. Şimdi hemen söyleyelim. Bu görüşmenin boyutları, ekonomi ve bu ekonomide meydana gelen büyük yangın, dolardaki kur artışı işte neredeyse on liraya yaklaştı. Bu gibi görünse de bunun çok önemli siyasi sonuçları olacak. Net. Bu ülkede ana muhalefet partisi genel başkanı bir ismin Merkez Bankası'na böyle bir ziyaret gerçekleştirmesi hiç de sıradan bir olay değil. Bu siyasi sonuçlar çok yakın gelecekte, hep beraber göreceğiz. Örneğin Şahap Kavcıoğlu kendisine bu görüşme talebi geldiğinde Erdoğan'ı bilgilendirdi mi? Yani Kılıçdaroğlu bana gelmek istiyor ve görüşmek istiyor dediğinde bunu bildirdi mi? Yoksa Şahap Kavcıoğlu hiç bilgi vermeden bu görüşmeyi kendi kararıyla mı gerçekleştirdi? Bakın bu son derece önemli ve tabii ki beraberinde gelecek diğer, diğer siyasi gelişmeler konuşacağız. Ama öncesinde ne yaşandı, içeride ne görüşüldü, Kılıçdaroğlu dışarıya çıktığında gazetecilere neler söyledi ve yine alışılmadık bir durum. Şahap Kavcıoğlu da sonradan o da basının karşısına geçti, o da açıklamalarda bulundu. Neler söylendi? Evet, buradan başlayalım. Öncesinde görüşme saat on beş otuzda gerçekleşti ve bu görüşmeden önce Kemal Kılıçdaroğlu Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu. Dedi ki saat on beş otuzda Merkez Bankası'na gidiyoruz. Başkan Şahap Kavcıoğlu ile görüşeceğiz ve Erdoğan'a çok sert bir mesaj. Ey Erdoğan, bundan sonra yok öyle istediğin gibi at oynatmak. Söylediği bu ve gerçekten saat on beş otuzda C H P heyeti oradaydı. Kılıçdaroğlu yanında parti sözcüsü Faik Öztrak, yanında Genel Sekreter Selin Sayek Böke içeriye girdiler. Saatler on yediye geliyordu. Yani çok uzun bir süre. Bakın uzun bir süre baş başa bir görüşme yapıldı ve Kılıçdaroğlu yanında Faik Öztrak ve Selin Sayek Böke olduğu halde on yedide dışarıya çıktılar ve basın mensuplarının karşısına geçtiler. Şimdi burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği, yaptığı açıklamaların çok büyük önemi var. Burada hem Erdoğan'a, hem iktidara, hem dünyaya mesajlar ve uyarılar. Peki nedir bu? Dilerseniz Hemen bu uyarılardan kısa kısa başlıklar verelim. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu, sıcak siyasetin buraya girmesinden rahatsızlığımızı ifade ettik Şahap Kavcıoğlu'na. Buradan Erdoğan'a açık ve net bir çağrı yapıyorum. Lütfen Merkez Bankası'nın kurumsal kimliğine saygı göster ve Merkez Bankası'nın faiz yükselir mi, düşer mi? Bu konu, bu konuda kararı sen değil, kararı liyakatli kişiler versin. Bunu söyledi ve tabii ki sadece faiz indirimi ve arttırımı değil ama daha yeni işte iki başkan yardımcısı görevden alındı. Yani sıcak siyasetin buraya etkisi var, bunu yapmayın diyor Kılıçdaroğlu ve devamında da şu ifadeler var. Burası bağımsız bir kurum. Fiyat istikrarından sorumlu olan bir kurum. Kurumun bağımsızlığı sadece bizim için değil, dünya finans piyasaları için de son derece değerli ve önemli. Bakın buradan dünyaya da bir mesaj var. Kılıçdaroğlu'nun dünya finans piyasalarına yaptığı çağrıda. Sıcak siyasetin Merkez Bankası'na müdahale etmesini asla istemedik ve istemiyoruz da. Bu düşüncemizi Sayın Başkan'a ifade ettik. Bu açıklamaların ve bu görüşmenin bir daha altını çiziyoruz. Çok yakın gelecekte siyasi sonuçları olacak. Devam ediyoruz. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalar ne? Ayrıca Merkez Bankası'nın yetkilerinin kararnamelerle alınıp başka bir kuruma verilmesini de doğru bulmadığımızı özellikle Fiyat İstikrar Komitesi'ne vurgu yaparak da ifade ettik. Merkez Bankası'nın iyi bir kültürü var. Cumhuriyet tarihi boyunca bu kültürü adım adım oluşturmuş vaziyette. Bu kültürün yok olmamasını istedik. İyi bir kadrosu var. Kadronun korunması gerektiğini vurguladık. Bu konuda elimizden gelen her türlü yardımı da yapabileceğimizi ifade ettik. Merkez Bankası'nın kimliğinin, kişiliğinin korunması önemli. Peki Kılıçdaroğlu bu açıklamaları yaparken yine alışılmadık bir biçimde Şahap Kavcıoğlu basının karşısına geçti ve ne söyledi bu görüşmeyle ilgili? İşte başkanın söyledikleri. Sayın Kılıçdaroğlu ziyaret etmek istedi. Sağ olsunlar geldiler. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Daha önceki eleştirileriyle ilgili açıklamalar yaptık. Merkez Bankası bu ülkenin her kişinin sahiplenmesi gereken bir kurumudur. Merkez Bankası'nı yıpratan açıklamaların bizi üzdüğünü söyledik. Merkez Bankası rezervleriyle, rakamlarıyla güçlüdür. Merkez Bankası gereken her şeyi kendi içinde önlemleri almaktadır. Bugün rezervlerimiz yüz yirmi beş milyar dolara yaklaşmaktadır ve bu görevden almalarla ilgili işte daha yeni iki başkan yardımcısı görevden alındı Erdoğan'ın kararıyla. Peki buna ne söylüyor Başkan Şahap Kavcıoğlu? Diyor ki bir kısım arkadaşlar kendi tercihiyle, bir kısım arkadaşlar da bizim tercihimizle gittiler. Bir sıkıntı varmış gibi anlatılması Merkez Bankası'nı yıpratıyor. Şimdi Burada siyasi sonuçlar tabii ki var. Bunun altını bir kez daha çiziyoruz. Olacak ve hani habire diyoruz ya işte mutfaktaki yangın, sokaktaki yangın, dolardaki artış. Çünkü dolardaki artış doğrudan bu ülkenin ekonomisine yansıyor. Mutfağa yansıyor. Elektriğe, doğalgaza, akaryakıta yansıyor. Her şeyi daha pahalı alıyoruz. Ve dolar artık neredeyse on liraya dayanmış durumda. Sürekli olarak yoksulluktan, mutfaktaki yangından, çarşıdaki, pazardaki yangından söz ediyorduk ya, şimdi karşı karşıya bulunduğumuz durum bunun çok ötesine geçti. Anlaşılabilir olmaktan çıktı. Ve işte bu noktada az önce yaptığı açıklamada iki haftadan bu yana vurguladığı bir şey vardı Kılıçdaroğlu'nun. Kara kış fonu. Yine son grup toplantısında da bunu dillendirmişti, Erdoğan'a seslenmişti. Bir kara kış fonu kur ey Erdoğan demişti. Yani bu kış olağanüstü geçecek. Çünkü nerede, neredeyse yüzde yüzlere varan elektrik ve doğal gaz zamlarının ardından daha yakın gelecekte şimdi yeni bir zam dalgası geliyor. Tsunami gibi. Kış doğal gaz demek, kış elektrik demek. Bunlar nasıl ödenecek? Bu faturalar zaten ödenemiyordu. Ve bugün işte akaryakıta zam yapıldı. Motorine, benzine ve bütün bu yapılan zamlar doğrudan mutfağa yansıyor, açlığa yansıyor, yoksulluğa yansıyor ve gerçekten olağanüstü bir kış geçireceğiz. Yoksullar daha yoksul olacak. Bunu hiç tartışmasız söylüyoruz. Ve bu görüşme, yani bugün Kılıçdaroğlu ve C H P heyetinin Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile yaptıkları görüşmenin siyasi sonuçları da olacağını vurgulayarak yeni bir gelişmeye geçiyoruz. Erdoğan bugün bir kez daha söyledi. Suriye'ye bir müdahale. Evet, yani bu müdahalenin eli kulağında. Şimdi bütün herkes ekmeğinin, aşının peşinde. Evet, o ekmeğe bir dilim, bir dilim daha fazla sofraya ekmek koyabilme. Bunun savaşını veriyor. İş bulabilme savaşı veriyor ve bütün bu gelişmeler yaşanırken Suriye'de yeni bir operasyon. Bakın siyasi sonuçlardan söz ettik ya, mesela bu siyasi sonuçlara ilişkin Suriye'ye yapılacak bir olası müdahaleyi de, bir operasyonu da bununla birlikte düşünüyoruz. Bununla birlikte düşünülmesi gerektiğini söylüyoruz.
Bütün bu yangının ortasında son bir gelişme, Taliban Türkiye'de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Dışişleri Bakanlığı heyetiyle karşılıklı bir görüşme gerçekleştirdi. Bu da son derece önemli. Yani Birleşmiş Milletler'in terör listesinde adı geçen ne kadar isim varsa Afganistan'ı temsilen Taliban o isimlerle birlikte Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı yetkililerinin karşısına oturdu. Çok önemli. Bu tartışmaların odağında gözden kaçan bir ayrıntı da bu. Bütün bu siyasi gelişmeleri yan yana koyduğumuzda, yan yana değerlendirdiğimizde kritik, önemli bir noktaya doğru ilerlediğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz.